Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Şimdiden güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Lig yarışı bugün başlıyor. Çaykur Rizespor Karagümrük maçıyla Galatasaray biliyorsunuz Gaziantep deplasmanında olacak. Lig yeniden başlıyor ve Şampiyonlar Ligi heyecanında artık bir ay sonra, bir ay içerisinde yaşamaya başlayacağız. Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag Galatasaray'ın rakipleri. Dün bu konuyla ilgili fikrimi söylemiştim son videomda. Ama bir kez daha üzerinden geçmekte fayda var. Galatasaray Bayern Münih maçlarında sıra dışı bir performans sergilemeli. Yani potansiyelin üzerine çıkmalı. Gücünü bütünüyle sahaya yansıtması yetmiyor. Potansiyelin üzerine çıkarak oynamalı. Bireysel performans açısından futbolcular, takım oyunu açısından genel itibariyle Galatasaray futbol takımı Manchester United maçlarından Old Trafford'daki maç da dahil olmak üzere ben çok umutsuz değilim. Çünkü Galatasaray'ın oyun yapısı Manchester United'dan puan almaya elverişli. Hızlı hücum, topun arkasına geçerek oynamak. Elbette ki United'e karşı da Galatasaray çok pozisyon verebilir ama bu pozisyonları da minimum golle kapatırsa, geçiştirirse, savuşturursa ve gol noktalarında özellikle de Icardi'yi topla buluşturabilirse Galatasaraylı oyuncular United'dan puan almak, hatta iç sahada taraftarın da desteğiyle galip gelebilmek mümkün. Ve Kopenhag maçlarından muhakkak her iki maçtan da 6 puan planı yapmalı, bu hesabı yapmalı Galatasaray. Çünkü yaptığınız puan hesapları da aslında grupta Şampiyonlar Ligi'nde yazgısını belirliyor takımların. O bakımdan ben hem doğru bir planlama, doğru bir puan hesabı ve buna göre bireysel performansını futbolcuların ve takım oyununu arttırması gerektiği kanaatindeyim teknik direktör Okan Buruk'un. Bugün Avrupa'da pek çok önemli ligde transferde final günü. 1 Eylül itibariyle bu gece itibariyle Avrupa'da transfer kapanıyor. Galatasaray'ın transfer gündeminde olan futbolculardan bir tanesi Sofyan Amrabat. Dün United'a yakın kaynaklar, İngiliz kaynaklar Sofyan Amrabat konusunda Fiorentina ile United'ın anlaştığını söylediler. Bazı başka kaynaklara göre ise henüz anlaşma sağlanamadı. Çünkü Fiorentina onun kiralık transferine sıcak bakmıyor. 30 milyon euro istiyor ve United ilk planda kiralık olarak transferi gerçekleştirmek istiyor. Hatta menajeriyle birlikte, menajeriyle de yazıştım Sofyan Amrabat'ın. Menajeriyle birlikte Sofyan Amrabat'ın gidip United'da, daha doğrusu Manchester şehrinde sağlık kontrolünden geçeceğinden bahsediyor. Meshi Priv, Sofyan Amrabat'ın temsilcisi şu ana kadar bu bilgiyi doğrulamadı. Ama United 30 milyon euroyu verip bu futbolcuyu kadrosuna katabilecek bütçeye sahip. Bunu yapabilir ama yaparlar mı bilmiyorum. Önümüzdeki 8 saatlik dilim çok kritik. Eğer United'da transferi gerçekleşmezse Galatasaray bu transfer için 15 ile 20 milyon euro arasında bir bütçe belirledi. Bu bütçe çerçevesinde Sofyan Amrabat'ın bütün haklarını alabilir. Ya da işte UEFA Fair Play kurallarına takılmamak amacıyla zorunlu satın alma opsiyonuyla, yani kiralık sonrasında da zorunlu satın alma opsiyonuyla bu Transferi gerçekleştirebilir. Fiorentina'yı son dakikada bu konuda ikna etme ihtimali var mı? Var. Sofyan Amrabat konusunda böyle bir gelişme yaşanıyor. Sergio Ramos konusunda Galatasaray 4,5 milyon euro kulüpten çıkmak kaydıyla 1,5 milyon euro da sponsorluklar marifetiyle vereceği parayla toplamda 6 milyon euroluk bir maaş bütçesi belirledi. Sergio Ramos 7,5 milyon euro istedi. Galatasaray bu noktadan bir santim daha ileri gitmeyecek. Dolayısıyla verdiği teklif kati ve bu teklifi değiştirmeyecek Galatasaray. Artık Sergio Ramos'un ukdesinde her şey. Ben Sergio Ramos'un Galatasaray'da, hatta bu grup belli olduktan sonra Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e karşı, United'a karşı oynayacağı grup belli olduktan sonra Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olma amacı taşıyan, Şampiyonlar Ligi'nde yer alan Galatasaray'da olmak istediğini düşünüyorum. Dolayısıyla Galatasaray'ın istediği şartlara gelecek Sergio Ramos. Gelmezse Galatasaray'ın başka stoper alternatifi planları var ve 48 saat içerisinde bunu devreye sokacak sarı kırmızılı idareciler. Ama Sergio Ramos'un tek alternatifin Avrupa'da yani Şampiyonlar Ligi'nde olan, iddialı olan ve iyi para teklif eden tek alternatifin Galatasaray olduğu gerçeğinden hareketle Sergio Ramos'un Galatasaray'ın istediği koşullarda gelip imza atacağı kanaatindeyim. Galatasaray için de iyi bir seçenek bence. 37 yaşında diye eleştiriliyor ama hiç kimse bunun arkasından yani bunun arkasına sığınarak ya da bunu gerekçe göstererek bir eleştiri yapmasın. 38 yaşında da olsa 40 yaşında da olsa Sergio Ramos full performans sergileyebilecek bir oyuncu ki Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın şiddetle Sergio Ramos'a ihtiyacı var. Tabii orta saha için düşünülen alternatiflerden bir tanesinin de Danimarkalı oyuncu olduğundan bahsediliyor. Tottenham'da forma giyen Pierre-Emile Højbjerg. Bu futbolcunun da Galatasaray'ın gündeminde olduğundan bahsediliyor ama ben Galatasaray'ın doğrudan ilgilendiği futbolculardan bir tanesi olduğunu düşünmüyorum bu futbolcunun. Ancak bir takım menajerler işte biz bu futbolcuyu getirebiliriz şeklinde Galatasaray'a öneride bulundular. Dolayısıyla Galatasaray'ın şu anda gündemindeki futbolculardan, orta saha futbolcularından bir tanesi, orta saha için düşündüğü transferlerden bir tanesi Ndombele. Bu transferde Galatasaray önümüzdeki saatlerde bir ilerleme kaydedebilir ama birinci planda Sofyan Amrabat. Bu ikisi ön plana çıkıyor. Tabii sürpriz bir transfer gerçekleşebilir mi Galatasaray adına? Bu da mümkün. Elbette ki böyle bir alternatif de söz konusu olabilir Galatasaray adına. Önümüzdeki saatler bu konuda daha net konuşmamızı, özellikle de transfer penceresi bu gece kapandıktan sonra Avrupa'da çok daha net konuşmamızı sağlayacak. Peki Victor Nelsson son saniyede Sevilla'ya transfer olur mu? Sevilla'ya transfer olur, şu koşullarda transfer olur. Eğer Victor Nelsson'la ilgili çıkış maddesine yakın, yani 25 milyon euroluk çıkış maddesi var Sevilla, daha doğrusu Victor Nelsson'un. Sevilla bu rakamlara ulaşacak ya da bu rakamlara yaklaşan bir teklif verirse Sevilla Victor Nelsson'u alabilir. Onun dışında herhangi bir formülle Victor Nelsson'u Galatasaray'dan alması mümkün değil. Niye diye soracak olursanız. Galatasaray niye versin kiralık olarak Victor Nelsson'u? Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Victor Nelsson'a ihtiyacı var. Sevilla Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsa Galatasaray da Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Yani sen bana stoperini ver, kiralık olarak alayım demek onlar açısından çok mantıklı ama Galatasaray açısından hiç de mantıklı olmayan, hiç de akıl kârı olmayan, Galatasaray'ı pazarlıkta geri plana itme amacı taşıyan bir teklif olarak gözüküyor. Dolayısıyla son dakikada Sevilla'nın Galatasaray'ı kiralık olarak bu transferi ikna etmesi imkansız. Böyle bir şey söz konusu değil. Ha, Sevilla şunu vaat eder. Biz işte örnek veriyorum 10 milyon euro para verelim. İşte 10 milyon ve artı 5 milyon euroluk bonuslarla da satın alma opsiyonu koyalım. Bu satın alma opsiyonu obligasyon, yani zorunlu olsun. Bu koşullarda futbolcuyu transfer edelim derse bu defa Galatasaray bu transferin önünü açabilir, cevaz verebilir bu transfere. Yani izin verebilir. Zaten Galatasaray'ın Victor Nelsson'la ilgili kırmızı çizgisi belli, şartı belli. Yani 25 milyon euroluk çıkış maddesinin verilmesi ya da buna yakın bir rakamın teklif edilmesi. Bu durumda, bu koşullarda Galatasaray Victor Nelsson'la ilgili pazarlığa açıktı ama şu ana kadar bu teklifi bu rakamlara çıkarak bu teklifi yapan bir kulüp çıkmadı Galatasaray'ın karşısına. Çıksaydı zaten Galatasaray'ın Victor Nelsson için pazarlığa açıktı. Sevilla'nın da teklifi yetersiz kaldığı için ben bu transferin son dakikada Sevilla adına gerçekleştirme ihtimalinin çok ama çok zor olduğu kanaatindeyim ve Victor Nelsson devam edecek. Victor Nelsson devam etse bile Galatasaray'da Galatasaray'ın bir stopere ihtiyacı var. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için hızlı bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncuyu alması gerekiyor Galatasaray'ın. Mustafa Özkan merhaba Özgür Bey demiş. Merhaba, çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Ve bir başka takipçimiz Ahmet, Ramos'un amacı ne abi? Kaldı 2-3 gün olmaz diyor. Olmaz böyle diyor. İşte transferler böyle zor. Bu futbolcu biliyorsunuz Real Madrid'in yıllarca kaptanlığını yaptı. Hep yüksek paralara oynadı. Dolayısıyla kolay değil. Ferhat Mutlu, Özgür ben bu işlerden çok sıkıldım ya. Ne zaman gelecekse ne zaman takıma girecek ya. Çok geç kaldık. Pozitif olmaya çalışsam da tedirginliklerim var diyor. Haklısınız ama transfer dönemi böyle maalesef. Galatasaray işte bugün transfer Avrupa'da kapanıyor. 1 Eylül ile 4 Eylül arasındaki süreyi değerlendirmek, bunu avantaj olarak kullanmak istiyor. Çünkü 1 Eylül'de orada transfer kapanıyor, Avrupa'da transfer kapanıyor ama 4 Eylül'de listelerin verilmesi lazım UEFA'ya Şampiyonlar Ligi için. İşte bu 3 günlük süreyi avantaj olarak görüyor Galatasaray. Dolayısıyla bu 3 günlük süre içerisine orta saha ve stoper transferini sıkıştırması bu açıdan baktığımızda mantıklı. Bence çok endişe etmeye gerek yok. Justice Legend selam abi, Pierre-Emile Højbjerg bize uyar mı? Aradığım profil mi? İyi oyuncu. Ben kötü oyuncu olduğunu söyleyemem ama yaratıcı bir oyuncu değil. Dolayısıyla Galatasaray'ın da birinci planda orta sahaya, daha doğrusu birinci planda düşündüğü bir oyuncu değil. Ferhat Bey'in mesajını okumuştuk. Yasin Yıldız'dan bir mesaj var. Özgür Bey, Manchester United'dan sizce de puan koparabilir miyiz? Mesela 4 puan. Evet, ben olabileceğine inanıyorum. Özellikle iç saha maçından çok umutluyum. Manchester United'ı yine Şampiyonlar Ligi'nde Fatih Terim döneminde Galatasaray çeyrek final oynadığında da yenmişti Galatasaray iç saha maçında. Dolayısıyla Galatasaray'ın yenebileceği bir oyun, sert bir oyun. Manchester United'ı bozabilir. İç sahada özellikle de taraftar desteğiyle. Onlar da zaten tedirginler Galatasaray'la oynayacak olmaktan dolayı. Mustafa Özkan diyor ki Guido Rodriguez sesleri var, duydunuz mu diyor. Guido Rodriguez Real Betis'te oynayan oyuncu mu? Orta saha oyuncusu. Fenerbahçe'nin de gündemine geldiğinden bahsedilmişti. Araştırırım ve akşamki yayınımda eğer bir bilgi edinirsem sizlerle paylaşırım. Bulgarlı Manchester United taraftarları Galatasaray deplasmanına 0 puan yazıyor. Bizim yorumcularımız ise Manchester United grubu silip süpürür diyor. Ben buradaki yorumcuların fikirlerine katılmıyorum. Metin Sümer, iyi yayınlar Özgür Bey. Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkma olasılığı ne kadar? İzmir Buca'dan selamlar, sevgiler, saygılar. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden ikinci olup bir sonraki gruba da bir sonraki aşamaya son 16'ya da kalabilir. Üçüncü olup Avrupa Ligi'ne gidebilir. Ama beklentilerin altında bir performans sergilerse gruptan çıkamama ihtimali var. Her üç ihtimal de geçerli Galatasaray için. Bir kez daha söylüyorum, Bayern Münih'e karşı oynayacağınız maçlarda potansiyelinizin üzerine çıkmak zorundasınız. Çünkü Bayern Münih sıra dışı bir ekip. 100 milyon euroya Harry Kane'i aldılar. Sadio Mane'yi gönderdiler. İşte iki tane Guerreiro mesela Borussia Dortmund'dan geldi bedelsiz olarak. Kim Min-jae'yi aldılar stoper olarak. Kimmich gibi çok tecrübeli, sert savunma yapabilen bir oyuncuya sahipler. Neuer yetişirse iyi bir kalecileri var. Dolayısıyla Bayern Münih komple bir takım. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımızda Galatasaray gerçekten kusursuza yakın minimum hatayla oynamak zorunda. Yani ekstra performans sergilemek zorunda. Ama United maçlarından ben umutluyum. Kopenhag maçlarında 6 puan olarak belirlemeli teknik heyet. Dolayısıyla ikinci olarak çıkma ihtimali de var Galatasaray'ın. Üçüncü olarak Avrupa Ligi'ne gitme ihtimali de var. Eğer beklentilerin altında kalırsa elbette ki gruptan çıkamama ihtimali var. Her üç olasılığa açık bir grup olarak görüyorum Galatasaray adına A grubunu. İlker Deniz'den bir mesaj var. İlker Deniz ne diyor? Bu arada Evren demiş ki Paul Pogba'dan bahsediyorsunuz. Anlamadım tam olarak. Paul Pogba'dan bahsediyorsunuz. Galatasaray'ın Paul Pogba'yı transfer etme ihtimali yok bence. Çünkü Paul Pogba gerçekten çok ciddi bir düşüş yaşadı. Juventus'ta da geçtiğimiz, geride bıraktığımız sezon çok az süre aldı. Hem sakatlık problemleri hem beklentilerin çok altında. Eski Paul Pogba değil. Yani Juventus'taki ilk dönemi ya da Manchester United'daki iki sezonundaki Paul Pogba'yı beklemeyin. Çok farklı bir görüntüsü var ve gerçekten artık Paul Pogba alıp oynatabileceğiniz, verim sağlayabileceğiniz bir futbolcu değil.
İlker Deniz orta saha için Ndombele söyleniyor demiş. Evet, Ndombele Galatasaray'ın transfer edebileceği futbolculardan bir tanesi. Bugün itibariyle güncel bir transfer hedefi. Yasin Yıldız grupları sizce kaç puanla bitiririz? Bir tahminde bulunur musunuz? 6 puanla bitirip ikinci olmak, yani puandan ziyade grubu hangi aşamada bitirdiğiniz önemli. Minimum puanlarla Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkıp çeyrek final oynamıştı. Çok puan almak değil de grubu aşmak bence önemli olan. Yani örnek veriyorum 7 puanla gruptan çıkarsanız bu bence başarı. 9 puan toplayıp da işte gruptan çıkamamak karşısında bence başarı. Öyle değerlendirmek lazım. Nottingham Forest 20 milyon euro teklif etmiş Nelsson için ama reddedilmiş. Doğru mu bu haber? Sevilla'nın teklifini biliyorum. Nottingham Forest'le ilgili bir bilgim yok. Ama 20 milyon euro teklif edilmişse ben bunu kolay kolay Galatasaray'ın reddedeceğini sanmıyorum. Artı bonuslar için bastıracaktır. 20 milyon euro artı bonuslar olacaktır. Veli Bilgin iyi yayınlar abi. Sacha Boey 24 milyon euro teklif reddi söyleniyor. Teklif edildi söyleniyor abi. Gerçek mi bu durum? Sacha Boey ile ilgili böyle bir teklif olduğunu duymadım. Araştırırım. Eğer böyle bir şey varsa sizlerle paylaşırım. Cihan Şen abi iyi yayınlar. Ben gruplardan çıkacağımızı düşünüyorum. Kaldı ki bu gruptan çıkarsak en az çeyrek final görürüz. Ben de aynı kanaatteyim Cihan. Oliviera Mertens veya Dubois gidecek mi? Artık Arap Yarımadası'na gidebilirler. Çünkü Arap Yarımadası'na Enes Ufuk Tezcan'ın mesajı. Arap Yarımadası'nda 20 Eylül'e kadar transfer devam ediyor. Ama Avrupa için şu an itibariyle şanslarının olmadığı kanaatindeyim. Hocam Molde'deki Emil ne durumda diyor. Emil Breivik galiba. Emil Breivik'in menajeri Jim Solbakken'le görüştüm. Yani Galatasaray'la ilgili bir transfer müzakeresi olmadığını söylüyor. Ama bir fikir teatisi olmuş, yani bu futbolcunun transfer koşulları sorulmuş ama Galatasaray'ın birinci planda düşündüğü bir oyuncu değil. İyi bir oyuncu, dirençli bir oyuncu ama Galatasaray'a daha böyle yaratıcı, oyunu yönlendirebilecek lider bir orta saha oyuncusu gerekiyor. Seçkin Yılmaz diyor ki iyi yayınlar Özgür Bey, sizce en yakın transfer kim olur? İnanın kestiremiyorum ama işte dediğim gibi Amrabat'ta eğer United anlaşamazsa ki onun Nottingham Forest'in de gündemine geldiğinden bahsediliyor. Sofyan Amrabat Galatasaray için olabilir. Bununla birlikte Ndombele'nin de artık Ndombele için de transfer olasılıklarının yükseldiğini görüyorum. Yasin Soydan demiş ki iyi yayınlar, bugün stoper ve orta saha transferleri haberi gelir mi? Zaman daralıyor. Ben hafta sonunda bu işin biteceği kanaatindeyim. Yani ayın 2'siyle 3'ü, bugün ayın 1'i, ayın 2'siyle 3'ünde Galatasaray bu konuda karar verecek ve kesin kararını da pazartesi günü uygulayacak, resmi açıklama yapacak. Benim beklentim bu yönde. Koray Kalay, her şeyin çaresi bulundu. Form tutmanın formülü bulunamadı. Hazır olmayan oyuncuları yan sahada Belgrad ormanlarında yükleme yapıp 2 haftada takımla aynı seviyeye getiremiyorlar. Neden getiremiyorlar demiş. Kolay değil tabii. Oyuncuların bireysel performansı, metabolizmalarının farklı olması, yani form tutma özellikleri ve süreleri her oyuncunun farklı oluyor. Fiziksel kapasitelerine bağlı olarak. Dolayısıyla bütün bunları bir arada tutabilmek, aynı seviyede tutabilmek zor gözüküyor. Güven Yeni Hayat, Özgür Bey 8 numara ihtimalleri için sizde tercihiniz kim olur demiş. Ben Sofyan Amrabat'ın olması kanaatindeyim.
Olursa harika olur. Ama bakalım United'da anlaşıp anlaşamayacak mı? Bayern ilk kez karşılaşacağız uzun yıllar sonra diyor. Evet, 72-73 sezonunda karşılaşılmıştı galiba Bayern'le. Evren Deniz'in mesajı bu yönde. Mehmet Baraş yine Tottenham'da oynayan Danimarkalı Højbjerg'ün Fulham'da olduğunu söylemiş. Fulham'a transfer olma ihtimalinden bahsetmiş olabilir. Ben zaten bu futbolcuyla ilgili Galatasaray'ın bir transfer çalışması başlattığını düşünmüyordum. Adem Yılmaz, Adem Yıldırım düzelterek söylüyorum, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Veratti transferi zor demiştik. Pan kısa olmaz zaten çok düşük diyor ve aldığı maaş da çok yüksek, 15 milyon euroluk bir maaşı var. Mete Duman'ın bir mesajı var. Diyor ki Mete, abi Galatasaray'ın kadrosu nasıl görüyorsun? Dönem içerisinde problem yaşar mı? Ön bölgedeki oyuncuların performansına bağlı. Ben ön bölgeyi Şampiyonlar Ligi'nde özellikle Okan Buruk'un, Santfor'da Icardi, sol tarafta Zaha, ortada Hakim Ziyech ve sağ tarafta Tete ile kuracağı kanaatindeyim. Bu ön bölgenin iyi işlemesi lazım. İyi işlemesi için iyi pas almaları lazım ve Galatasaray'ın kronik hastalığı olan kolay top kayıplarından kurtulması lazım. O yüzden orta saha transferi. O yüzden geriden yani birinci bölgeden iyi top çıkartabilecek, top yapabilecek bir stoperin alınması şart. Ve bunlar takım savunmasını, dolayısıyla takım performansını da geliştirecektir. Hiç kuşku yok ki Mete. Erkan Yur, Özgür abi niye Avrupa takımları bize oyun ve fizikte bu kadar üstünlük sağlıyor? Sistem antrenman nedir? Fark bizde bu kadar yabancı varken bu fark niye? Çok çalışıyorlar. Bizden çok çalışıyorlar. Çok daha sistematik antrenman yapıyorlar. Sezon başı yüklemelerinde çok daha bilimsel yöntemleri kullanıyorlar. Fark bu. Bu arada Oktay Aydın, Özgür abi sen ya böyle mesajlar olur mu yani? Böyle mesajlara ne gerek var? Hayır değilim yani, Sunniyim. Ama yani Sünni olmak ya da Alevi olmak ne fark eder? Biz burada kardeşiz ve burada bütün bunları tartışmıyor. Bir insanın nereli olduğunu sormak, hangi memleketlisin ya da işte hangi mezheptensin diye sormak hiç de makul değil. Çok yanlış şeyler bunlar. Yani bunları niye gündeme getiriyorsunuz, böyle soruyorsunuz anlamıyorum. Doğru da bulmuyorum. Bu arada Mete demiş ki abi iki orta saha mı alınacak, bir tane mi demiş. Bir tane orta saha alınacak. Tabii yani bir fırsat transferi olur mu bilmiyorum ama zaman daraldı. Böyle bir şeyin olacağını sanmıyorum. Mehmet Maraş, Veratti, El Arabi, Wijnaldum, El İttifak, Amrabat, Manu, Hojbjerg, Fulham yaptı. Bize kalan Ndombele ve Van de Beek olacak gibi Özgür Bey diyor. Van de Beek'in ayrılma olasılığı var. Zaten o yüzden Amrabat'ı düşünüyorlar. Fred ayrıldığı için United'dan Amrabat'ı düşünüyor. Manchester United tabii onlar daha avantajlı gözüküyor ama Fiorentina onu satmak istiyor. Bakalım anlaşabilecekler mi kalan sürede. Edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğim. Akşam da bir videom olacak. Desteklediğiniz için, beğeni yaptığınız için çok teşekkür ederim. Beğeni yapmak sizi yormayacak ama bu kanalın, yani benim kanalımın YouTube'da izlenen kanallar arasına girmesini sağlayacak. Dolayısıyla Benim için büyük bir önem arz ediyor. Bu anlamda bana büyük bir destek sağlamış olursunuz ve katkı sağlarsınız. Çevrenizde de önerirseniz kanalımı ve tabii eleştirilerinizde de daha iyi bulmamı sağlarsanız çok sevinirim. Hepinize veda ediyorum. Şimdilik kaydıyla hoşça kalın.